Neler söylersin, neler hissediyorsun şu anda?
Yani mutlu oldum. Hayalimdi küçüklükten beri. Yani küçüklükten beri Beşiktaşlıyım işte. Yani gurur duyulacak takım.
Gurur duyulacak takım diyor Buğra Kocabaş çok sevdiği Beşiktaş için. Onun en büyük hayali Beşiktaş için ter dökenlerle tanışmaktı. Beşiktaş Eskişehir'e gitti, bir hayal gerçek oldu. Beşiktaş aşığı Buğra'nın babası Mustafa Kocabey Soma maden faciasında hayata gözlerini yumdu. Emekçi babanın oğluna bıraktığı mirassa Beşiktaş oldu.
Değerli izleyenler, Buğra ile birlikteyiz. Buğra, şimdi senin bir hayalin varmış.
Hı hı.
Beşiktaşlı futbolcularla tanışmak istiyormuşsun.
Evet.
Şu anda onu kısmen de olsa gerçekleştirmiş oldun.
Yani
Neler söylersin, neler hissediyorsun şu anda?
mutlu oldum. Hayalimdi küçüklükten beri. Yani küçüklükten beri Beşiktaşlıyım işte. Yani gurur duyulacak takım.
Gurur duyuyordun değil mi Beşiktaş?
Evet. Yani doğduğumdan beri Beşiktaşlıyım.
Peki nasıl Beşiktaş'ta oldun?
Buğra'nın en sevdiği futbolcu Gökhan Töre'ydi. Hem onu gördüğü için hem de Şenol Güneş ve Quaresma ile fotoğraf çektirdiği için mutluydu.
En çok hangi futbolcuyu görmek istiyordun burada?
Gökhan Töre.
Gökhan Töre.
Hı, evet.
Onu da gördün. Quaresma'da fotoğraf da çektirdin, onu da gördük.
Evet. Evet.
Şenol Hoca'ya da tanışmak fırsatın oldu.
Yani evet. O yüzden mutluyum.
Mutlusun.
Hı hı.
Eskişehir'de Beşiktaş'ın yani sevdasının peşine düşen minik Buğra galibiyetten emin.
Beşiktaş Eskişehir maçı ne olur? Kazanır mıyız?
2-1 olur.
2-1 kazanırız.
Evet.
Kim atar golleri?
Quaresma veya Gökhan Töre veya Sosa.
Quaresma ile Gökhan Töre.
Kim bilir belki de büyüyünce Beşiktaş için ter dökecek Buğra. Belki de gönül verdiği armanın altında nice şampiyonluklar kazanacak.
Ben orta sahayım. Bir de kaleciyim.
Orta sahada kalecisin.
Yani.
Peki ileride futbol oynamak ister misin?
Öyle.
Mesela ileride seni bundan 15 sene sonra Beşiktaş formasıyla sahada görür müyüz?
Yani.
Böyle bir hedefin, hayalin var mı?
Olur.
Olur mu?
İstiyorum. Yani. Ama olursa tabii.